Yerebatan Sarnıcı ile ilgili kartpostallarınız var. İsmi Yerebakan Sarnıcı. seksen bin adet basılıyor ve Bonn Müzesi'nde sergileniyor bu.
Evet.
Ve bu kartpostallar izleyici tarafından alınıyor orada ve diyor, müze diyor ki daha sonra gittiğiniz ülkeden postalayın bize.
Evet.
Ee, nasıl bir projeydi?
E, bu e, Bonn Kunstmuseum e, şu an sayısını hatırlamıyorum ama altı yedi e, Türk sanatçısı ile ilgili bir e, sergi yapmak istiyordu. E, Dieter Ronte, e, şimdi vefat ettiğini e, öğrendim, e, üzüldüm. Çok değerli bir insandı Bonn Kunstmuseum'un genel direktörü. Ee, onun seçtiği sanatçılardan biriydim ve böyle bir, bir şey yapmamı işte uygun bulmuştuk. Çünkü ben o işi daha önce e, Galeri Apel için üretmiştim. Nuran Terzioğlu'nun e, galerisinde onun küratörlüğünü yaptığı bir sergi için ürettiğim ama e, o kadar adet değil, beş adet basılmış olan bir çalışmaydı bu. E, Fikir şuydu, e, bir Bienal sırasında e, üretilmiş olan bir işti bu ilk e, etabı. Fikir şuydu, e, İstanbul'a e, Biennaller için yığınla sanatçı geliyordu farklı ülkelerden, farklı kaynaklardan, farklı düşünce yapılarında, e, farklı hassaslıklarda insanlar geliyordu ve şehrin hayatına katılıyorlardı. O süreç içerisinde üretimleriyle bu kültür iklimini e, bir havuzda karıştırdığı ve bize sunduğu bir, bir şeydi Bienal. E, Ben de e, buradan böyle bir yola çıkarak e, sarnıç fikri enteresan geldiydi kafama. İstanbul'un farklı farklı noktalarındaki suların bir sarnıçta toplanmış olması, onun kendi mekanı, içinde barındırdığı bütün o kendine ait mitler, kültürel katmanlar, Bizans, Osmanlı, Meduza'dan tutun falan falan gibi ve de tarihsel mekanlarda yapılıyordu çoğunlukla şeyler, o zamanın bienalleri, işte hamamlarda, Yerebatan'da falan falan gibi. Bütün bu tarihsel mekanların içinde Yerebatan'ın içerisinde ben bir iş yapsam ne yapardım fikrinden yola çıkmıştım. Ben dedim ki tek bir iş yapmazdım. Bütün fikirlerimle burada olayım. O yüzden de o kartpostal öyle hazırlandı. Yerden tavana bakan Meduza formunun yerine bu sefer tavandan aşağıdaki sulara bakan bir Murat Morova suratı vardı orada. Kendi suretimi kullandığım bir çalışmaydı. E, altımda cereyan eden bütün o su cümbüşüne bakıyordum. Dieter Ronte'nin bu çok ilgisini çektiydi. Biz bunu daha fazla sayıda yapalım.
Ve bunu sergileyelim dendi. İşte bahsettiğiniz sayıda basıldı ve Bonn Kunstmuseum'da sergilendi. E, limitsizdi. E, yani istediğiniz sayıda alabiliyordunuz. Free card halindeydi. Alanlardan tek rica, e, eliniz varırsa bir tanesini geriye postalayın. Dolayısıyla dünyanın farklı ülkelerine dağılmış olan materyalin tekrar bu sefer müze kanalına geriye dönmesi de benim fikrimi destekleyen bir şeydi. Düşünceler gidiyor, yolculuk ediyor, geri geliyor anlamında. E, ve zaten de e, uzunca bir sergiydi ama zannediyorum bir e, yirmi yirmi beş günün sonunda enstalasyon olarak kendini tüketmişti. Yani salon boşalmıştı. O da çok e, keyifli bir şeydi.